Sıkıntı, keder ve tasa isabet ettiğinde okunacak dua. Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd Allah'a mahsustur. Salatü selam Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını takvalı, güzel ahlaklı, her durumda Allah'a yönelen kişiler olarak yetiştirir, onlara dünya ve ahiret huzuru için gerekli olan güzel ahlak ve dua gibi konularda faydalı olan şeyleri öğretirdi. Bazı kaynaklarda Hazreti Ayşe-i Sıddîka validemizden, bazı kaynaklarda ise Esma binti Ümeys'ten nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bu hadis-i şerifin Esma binti Ümeys radıyallahu anhadan rivayet edilen şekli şöyledir. Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul: Men esabehu gammun ev hemmun ev segamun ev şiddetun fekal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, sana sıkıntı zamanında okuyacağın bir duayı öğreteyim mi diye sordu. Ve şu duayı söyledim. Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'a. Rabbim Allah'tır Allah, ben ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Bu hadis-i şerifin Hazreti Ayşe-i Sıddîka validemizden rivayet edilen şekli şöyledir. İzâ esâbe ahadukum gammun ev kerbun felyekul Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'a. Sizden birinize gam ve keder isabet ettiği zaman gamlanırsanız, üzülürseniz, kederlenirseniz, dertlenirseniz şöyle deyiniz: Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'a. Bu duayı iki defa tekrar etmek gerekir. Bu duanın anlamı, kendisine musibet isabet eden kimse Allah diyecek. Allah benim Rabbimdir. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Şeriki benzeri yoktur. Onun varlığını, birliğini ikrar ederim. Böyle deyince Allah'ın varlığını, birliğini kabul ettiğinden derdi, gamı, kederi, sıkıntısı gider. O dertten kurtulmasına sebep olur bu dua. Dua çok kolay. Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'a. Bu dua iki defa tekrar edilmiş.
Nesai'den rivayet edilen başka bir hadisi şerifte bu duanın 7 kez tekrar edilmesi ifade ediliyor. İzâ essâbe ehadüküm hemmun ev hüznün felyekul seb'a merrat. Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'a. Sizden birinize üzüntü ve hüzün gelirse 7 defa Allahu, Allahu Rabbi, la üşriku bihi şey'en desin. Allah benim Rabbimdir. Ben ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Mümin 7 defa bunu söylerse derdi gamı gider Allah'ın izniyle. Bu duayı ezberleyip her sıkıntı anında içimizin ferahlığa erişmesi için veya dara düştüğümüz herhangi bir konuda çözüme ulaşmak, selamete erişmek için niyet ederek 7 kere veya daha fazla okuyun inşallah. Bu dua çok faydalı olacaktır Allah'ın izniyle. Çünkü Peygamber Efendimiz sizden birinize keder ve sıkıntı gelirse, yani mümin bir kul üzüntü ve sıkıntıya maruz kalırsa, başına gelen bir musibetten dolayı Allah, Allah desin. Gam ve keder isabet eden mümin Allah sözünü tekrarlasın. Allah'ı anmaktan zevk almak, onun büyüklüğünü anmak ve tevhidi tasdik etmek, müminin sıkıntısını giderecek, onun kalbine ferahlık verecektir. Çünkü Allah lafzı bütün azamet ve mükemmel sıfatları bir araya getiren isimdir. Rabbim sözü, beni yoktan yaratarak bana lütufta bulunan, tevhidimde ve zikrimde bana başarı bahşeden Rabbimdir demektir. Yani Rab, beni büyük nimetleriyle besleyen ve bütün işlerimin gerçek sahibi olan Allah'tır demektir. Ben ona hiçbir şeyi ortak koşmam sözü ise Allah'ın kemal, azamet ve güzelliğinde hiçbir ortağı bulunmadığını ifade eder. Eğer samimi bir niyetle söylenirse bu söz, Allah'ın izniyle üzüntüyü, kederi, sıkıntıyı, gamı giderir. Bu dua şu anlama gelir: Allah'ım, senin ortağın yoktur. Bizden endişeyi, sıkıntıyı ve üzüntüyü gider. Senin gücün her şeye yeter anlamına gelir. Bu dua ile Allah'a şöyle yalvarmaktayız: Allah'ım, senin ortağın yoktur. Bizden endişeyi, sıkıntıyı, üzüntüyü ve gamı gider. Senin gücün her şeye yeter.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzüntü, sıkıntı, musibet anında okumamızı tavsiye ettiği bir dua da şöyledir. Allahümme inni abdüke ibnu abdik, ibnu emetike fi kabdatik, nasiyeti bi yedik, madin fiyye hukmuk, adlun fiyye kadauk, es'elüke bi külli ismin huve leke semmeyte bihi nefsek, ev enzeltehu fi kitabik, ev allemtehu ahaden min halkik, ev iste'therte bihi fi ilmil gaybi indek, en tec'alel Kur'ane rebi'a kalbi ve nura sadri ve celâ'e huzni ve zehâbe hemmi. Allah'ım, ben senin kulunum. Erkek ve kadın kullarının çocuğuyum. İradem senin elindedir. Hükmün bende geçerlidir. Hakkımda verdiğin hüküm adildir. Kendini isimlendirdiğin yahut kitabında indirdiğin yahut kullarından birisine öğrettiğin yahut katındaki gayb ilminde kendine has kıldığın sana ait her ismin hakkıyla Kur'an'ı kalbimin sevinci, gönlümün rahata kavuşması, hüznümün ortadan kalkması ve kederimin gitmesi için vesile kılmanı dilerim. Amin. Sıkıntıya düştüğümüzde okunacak bir başka dua da şöyledir. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle der: Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başıma bir sıkıntı geldiğinde bana şöyle dua etmeyi öğrettiler. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi ve tebârekallahu rabbül arşil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Halim ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce arşın Rabbi olan Allah'ı her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederim. O ne yüce varlıktır. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sıkıntı ve musibet zamanında okunacak bir dua da şöyledir. Bir kimse bu duaya devam ederse, beladan zor görmeden vefat eder. Duanın okunuşu şöyledir. Allahümme ahsin âgibetena fil umuri külliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahireh. Bu duanın Türkçe anlamı şöyle. Allah'ım, bütün işlerin hepsinde sonucumuzu güzelleştir ve bizi dünyada rüsvay olmaktan ve ahiret azabından koru.
Yani Allah'ım bize her işte güzel bir sonuç ver. Allah'ım her işimin sonucunu hayırlı ve güzel eyle. Zira amellerin bir sonu vardır. O halde bütün amellerimizi hayırlı ve güzel eyle. Sen bizden razı ol ve amellerimizin en güzeliyle sana kavuşuncaya kadar bizi bu yolda sabit kıl. Bizi dünyanın rezilliğinden, musibetlerinden, kötülüklerinden koru. Ahiretteki her türlü azaptan bizleri muhafaza eyle. Değerli kardeşlerim, sıkıntı, keder ve tasa isabet ettiğinde okunacak duaları hadis-i şeriflerin ışığında sizlerle paylaştım. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.